Gözükmüyor. İsmin o.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Aa, dur buldum.
Bugün yine CS:GO Jailbreak oynuyoruz.
Yanlış şey verdim. Kabul etme. Kabul etme. Neyse tamam sen kal.
HexaClan Jailbreak sunucusundayız.
Kanki kaçaktan kaçıyor, kaçak üstüne yönelmeyi fazla var.
Bugün ekipten kimse yok.
Tenis üniteye çekiyor. Sitin üniteye çekiyor. Komutçu da korumalar atlayın bak.
Bu arada bugün City'de geçmedim.
Benim dilim damağıma karıştı.
Bugün T'deyim abi. İsyan atacağım.
Onun yetkisi yok. Dur alayım.
Trolleyeceğim. Ama normal isyan atmayacağım. İsyan menüyle atacağım. Bu arada kaçak kapısını kaçırmışız.
Verdim kanka.
Bizim şöyle bir isyan menümüz var.
Ay YouTube'cular.
Buradan bakalım komutçuyu trolleyeceğiz.
Tamam. Aferin kanka, eşkol çek.
Komutçu da bizim abonemizmiş, takipçimizmiş.
Korumalar gelin yanıma.
Lan konuşamıyorum.
Yıktım duvarda şimpanzlar, markerda şimpanzlar.
Tamam. Birazcık.
Marker bilmiyorum kanka, adama söylüyorum. Bana niye söylüyorsun?
Tamam beyler. Şimdi bunlar harbi sağlam iyi takım seçmişler.
Yol uzatma, yol uzatma infaz var, zemin değiştirme infaz var, korumalar gelin.
Bakayım. Buradan ne seçsek alırız?
Korumalar bakma yönelme infaz var, iç içe geçme infaz var, tenis üniteye çekiyor.
Dur dur.
Gel.
10 saniye görünmezlik alırsak harbi diyorum hallederiz yani.
Gelecek misiniz, gelmeyecek misiniz? Bak vuracağım.
Şu an görünmezlik, evet.
Arkada kalma infaz var abi.
Lan görüyormuş.
Arkada kalanlar. Kanal ismi akosetr aynen.
Abi isyan menü bizi trollüyor.
Oğlum geçin lan. Gel gel. Şunları bir bastıralım ya, bunlar kolay.
Evet beyler, devam ediyoruz. İsyan menü. Bu sefer isyan eli yapacakmış.
İstedi 40 ver.
Bakalım ne seçsem. Dur dur.
Bombayı da şöyle sallıyorsun, tamam mı?
İçeri bir
Evet beyler, isyan elini başlattı.
Adamlar bak çıkamıyorlar. Vurun lan, tarayın tarayın tarayın.
Ben buradan gardiyan modelini seçiyorum.
Korumalar manyak oğlum.
Bakalım gardiyan modeli olduk mu?
Bak şimdi koruma. Kapıyı aç dediğim gibi aç, tamam mı?
Gardiyan modeli olduk.
Ben dışarı çıkacağım, ondan sonra tekrar kapat.
Biraz garip bir gardiyan modeli ama dur.
Koruma kapıyı aç, kapıyı aç. Kapat kanka. Şimdi.
Şimdi gideceğim yanlarına bakayım beni vurmaya çalışacaklar mı?
Bak arkamdan kovalıyorlar kardeşim, bak milletin arkasına geçmeyin.
Ulan bu nasıl?
Geçin geçin, pardon. Abi kolay lan bu T.
Bu nasıl map la?
Oo beyler cam kırılmış.
Evet.
Kırılmamış.
<laughs> Görüyor mu?
Adam biri bana manyak vuruyor ya.
Oo, öldüm, dur.
Bak Kuse'de neden City skin'i var ya?
Bir daha açıyorum, yeniden canlandı.
Ben adamı bizim takımdan sandım, vurmadım adamı.
Evet beyler, <laughs> devam ediyoruz.
Make abi, hi YouTube, ünlü olduk.
Devam ediyoruz. Açtım şeyi.
Kanki molotof buga mı girdi ya? Bende molotof yanıyor.
Oo.
Bravo dedim. Korumalar hakkı bitti, ona göre oynayın.
Dur bakayım, dur. Şimdi silah odasına giriyorum çaktırmadan.
Bunlar ölmüyor yalnız hile.
Lan oğlum öldürecekler beni, dur. Şuradan çıksak da bakıyor oraya eleman ya. Oğlum öl lan.
Oğlum korumalar hadi lan.
Ölmüyorlar.
Korumalar bastırır oğlum, kolaysınız.
Aç abi, bir daha, bir daha, bir daha.
Bizim korumalar manyak oynuyor.
<laughs> Evet, şimdi daha alacağımız bir şey yok zaman geçtiği için.
Ya oğlum adam neden canlandı?
Devam ediyoruz.
Oğlum öyle bir dünya mı var? Ölen tekrar canlanıyor. Bu ne lan?
<laughs> Biraz anladı galiba komutçu trollediğimizi de şu an adamı da vuramıyoruz yani.
Ben de bakayım, ben girebiliyor muyum? Ben de kendimi canlandırayım.
Evet şimdi
Yok ben YouTube'a video mu çekiyorum? Kardeşim biz TikTokçuyuz, hayırdır?
ya abi benim bu adamı öldürmem gerek. Rezil olacağız yoksa.
Ya yayınlandı adam videoyu çekmeden yayınladı bak, şu an gidin YouTube'a akosetr yazın, direkt girin izleyin.
<laughs> Bu komutçu komik ya.
Yok oğlum ne çekecek? Yayınladı yayınladı, gidin YouTube'a bakın.
<laughs>
Çöp.
Şimdi erken açacağım kapıyı, bakayım oluyor mu?
Bilmiyorum. Korumalar atılmıyor mu? Tamam, videoda mısın şu an abi?
Ne diyor abi?
Aynen kanka, ben videodayım şu an. YouTube'a bakın abi, direkt Hyper yazın, video çıkıyor.
Tek vuruşluk. Bıçak at 10 saniye.
Oğlum deli misiniz lan, adam video çekiyor.
Lan kapı aç nerede? Kapı aç. 5 E.
Hay YouTube diyorlar hala.
Evet, kapı açıldı arkadaşlar.
Kanki adam beni öldürdü ya.
<laughs> Kapı açıldı. Erkencecik kapıyı açtık. Biraz bunny yapayım.
Oo, vurma lan milleti.
Hop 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 hop.
Korumalar sıkın hadi. Biz sıksanız da böyle bir adam falan ölürsünüz. Abone olun lan diyorlar bak. Enes Batur geldi beyler.
Hop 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 hop.
<laughs> Aynen aynen, Enes Batur. Abone olun, abone olun beyler, bak 28 kişiyiz, adama 28 tane donate atsak 30 lira yapar.
Evet beyler, şimdi İsyan menüden ne seçsek buradan? Ama kapıyı kapıyorlar ya.
Matematik oğlum.
Bu kapı kapanınca olmuyor. 5 saniye duvardan geçsem.
Sunucu IP bilmem ne bilmem ne 181.
Dur, ilk 10 20 saniye ölümsüzlük alıp 5 saniye duvardan geçeceğim şimdi.
Oğlum bu adam nasıl giriyor lan? Vur kanka, vur vur, bak bu isyanı bastıracağız her türlü. Ama bak adam içimde bana AWP sıkıyor.
5 saniye duvardan geçiyoruz.
Olmaz ki böyle kanka. Onlar nereden geldi?
<laughs>
İsyan bitti oğlum, ben kendimi revleyemeden rev hakkı bitti.
Lan elimde Mac 7 kaldı. Niye böyle oldu?
Oo tamam. Korumaları kovuyoruz mu yoksa devam mı?
Oo beyler, bizim teröristler şimdiden harbi daha iyiler.
City batıyoruz mu? Bir dakika dur, atmayın, devam diyorlar.
Benden daha iyiler yani beyler.
Kaçaklar kaçma kapısına yönlenecek fazla korumalar direkt atlayıp tarayın.
Evet beyler, komut veriyor şimdi. İsyan menüden ne yapacağız bakalım.
Sattı abi, yürü, çok güzel.
Dur dur. Bunlar gidince hop açıyoruz.
Yürü yürü yürü.
Açıyoruz kapıyı, dur. Nerede abi kapı aç?
Bir kişi oğlum, yürüyün.
Kapı aç.
Uganda.
Beyler kapı açıldı.
Kolay oğlum bak, bu Uganda'yı alıyorsunuz, isyan yapamıyorsunuz.
Evet evet evet, koş koş koş.
Adam geldi, Rick geldi beyler, Rick geldi. Şaka yaptım, yapıyorlarmış. Sanki adamlar iki kişi 10 milyon lan, nereye çıktılar lan bunlar, kapıyı kim açtı?
Lan can gitti, dur bir daha hemen rev yapıyoruz. <laughs> Komutçu kapının açıldığını daha yeni anladı.
Koruma? Hangi koruma açtı?
<laughs> Koruma açtı sanıyor.
Oğlum niye açıyoruz kapıyı?
Şuradan hemen bir koşalım.
Bana diyorlar ki şu havalara bak, ejderhası var.
Allah'ım şov da yapıyor.
Belki var. Kanka şu an videoda mısın? Bilmiyorum, adama sorun. Koruma mı açtı? Oğlum deli misiniz lan, niye açıyorsunuz kapıyı? Zaten isyan yiyip duruyoruz.
Dur dur, buradan ne seçsek bakayım.
Bak şu bir.
Çok şey var zaten.
Şu da bir.
Duvardan geçip silah odasından çıkıp girebilirim. Güzel olur.
İsyan benden. Hyper YouTube'da para var mı? Aynen kanka, ben Enes Batur'un kız kardeşiyim.
<laughs> YouTube <laughs> Allah'ım komutçu çok alem ya.
Oradan adam bana paralar falan atıyor.
Dur, nerede lan bizim şey?
Oğlum bizim Sağlık Bakanlığı nereye gitti? Fahrettin Koca falan. Bu ne ya?
Buradan abi şeyi kaybediyorum.
Efendim kanka, ben de mi?
5 saniye duvardan geçmeyi aktif ettik beyler.
Ha. Korumalar 17 kişi. Video açık mı şu an?
Edemedik, satın alma süresi bitti.
Aynen kanka, bak şu an videodayım. Direkt kışkırtma yapıyorum. Direkt ölüyorum. Daha ne istiyorsunuz oğlum? Bak tek kaldım. Bak ben beyler, ben globalim bu arada.
Evet beyler, buradan hop.
Kolay bastırırız.
Lan oğlum düştüm lan.
Bak o mermiyi sen nasıl tutmadın kardeşim?
Kaçak kapısına koşacağım.
İkinci koruma değil oğlum, zaten 22 kişi T var. Bak ben atlamıyorum abi.
Kaçak kapısına koşuyorum.
Gelin korumalar kaçaktan kaçak kaçak kapısına yönelme ifazları var.
Evet abi buradan hemen bir şey saçmamız gerek.
Ben buradayım. Bekliyorum.
Sağlık 250 kredi.
Ayıptır büyük kedin isyan. Yok oğlum ne isyanı?
Sağlık 250 krediyi taktık.
Kulaklığı kapalı.
Şimdi gelsinler bakalım, dur.
Bak CB menü yazmayın oğlum, bak Allah'ımı öldürürüm sizi. Bak şu şey yaklaşmayın abi.
<laughs>
Bak yönelme ifadeniz var. Siz nereye gidiyorsunuz? Johnny Sins kanka kusura bakma ya, yanlışlıkla vurdum da.
Abi kendimi bir 10 saniye görünmez oldum.
Hafiften böyle bir bana şeyin kaybı gibi. Bak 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 bak. Kapanmıyor da lan kapı.
10 saniye görünmez. Ay benim vuracağım adamı vurdular lan.
Oğlum kapı niye kapanmıyor?
Elektrik kesintisi diyor.
Kardeşim.
Yapsak mı abi bunu? Dur. Elektrik kesintisi.
Öpemem o elini. Ne oluyor lan?
<laughs>
Ananı avradını kör oldum.
Evet beyler, ekran karar.
Kardeşim serverda elektrik mi yakıyoruz? Ne oluyor oğlum?
Elektrik kesildi, kapıya koşuyorum.
Lan oğlum ben körüm ha. Aa, geldi.
Abi kapı niye kapalı? Kapı niye kapalı?
Kanki o kirayı ödemeyen kim, elektrik faturasını ödemeyen kimse onun ben ellerinden öpeyim.
Abi kapı kapalı ama ya.
Abi Boncu'ya söyleyin şu elektrik faturasını ödesin. Bak ölüyorum abi.
Komutçu da harbi alem adam.
Hep bu binen yüzünden. Siyah YouTube diyorlar bak.
Lan şu an bir şey seçemiyoruz. Neyse beyler, artık kendi isyan taktiklerimle başlıyorum.
HexClan dünyanın en iyi sunucusu, IP'si MIP'si. Oğlum vurun şunu bak, adam içeride bizi şey yapıyor.
Kendi isyan taktiklerim geliyor.
Bak kanka bak bana arkadan bir yerden takıyorlar ama bak olmaz ki böyle.
Geliyor abi. Geliyor bak bak, hazır mısın?
Bak dostlar. Kardeşim ayıp ediyorsun.
Gelemiyor.
Snot açtı.
<laughs> Gelemiyor abi.
Oğlum gördüm delikanlı gibi kaçın öyle kapışalım gelin.
Tamam abi. Şimdi delikanlı gibi kaçın diyor.
Korumalar kov diyor oğlum, korumalar kolsuz değil mi?
Peki biz delikanlı mıyız sence? Biz delikanlı mıyız? Bize onu söyle abicim.
Açsanız oğlum şu kapıyı bak, kaçaktan kaçmayı fazla vermeyin bak delikanlı gibi gelin oğlum, ananı avradını kaçın korumalar.
Abi bak kapıyı kapattınız. Dur şuradan kapıyı açıyoruz. Hop. Abicim dur şimdi dur.
Kaçın oğlum kaçın kaçın.
Hop.
Yine aynı şey oldu.
Buradan ne seçiyoruz? Bekle bekle. Ben bir ölümsüzlüğümü alıyorum abicim. Ölümsüzlüğümü aldım.
Abi bunlar tabutçu reisleri çağırmışlar ya baksana.
Tamam.
Aa Akose'yi öldürüyor. Oğlum adam ölmüyor.
Ne ölmemesi kardeşim?
PS attım neden ölmedin Akose? Ama ben bir de bomba atayım.
Şimdi buradan bir ne yapıyoruz biliyor musunuz beyler? Buradan bir 5 saniye duvardan geçiyorum ben. 5 saniye bir duvardan geçelim abicim.
Abi isyan başlatan başlatana korumalar, biz zaten korumalara güveniyorum. Her zaman güveniyordum ama adam uçuyor beyler, bu ne?
Abicim 5 saniye bir... Abi... <laughs> Ne uçması kardeşim?
Oğlum
Allah Allah.
adam uçuyor.
Ne uçması kardeşim?
Ama uçarken de ölüyor. Okey. Lan bir git lan.
Jetpack basmıştık. <laughs>
Jetpack kanki sunucuda jetpack yok yani sen. Ama yaptığınız ayıp ha.
Aa.
Sağlık Bakanlığı'na sesleniyorum buradan.
Evet beyler, yeni korumaları aldılar.
Kafes dövüşüne gel.
Bu sefer efsane bir şey yapacağım.
Korumalar kaçaktan kaçma kaçak kapısına yönelme ihbarım var, korumalar direkt attım.
Onlar kaçağa giderken hemen ne yapacağım?
Gel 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 gel.
Söylüyorum. Hop 5 saniye duvardan geçiyoruz.
Bak. Kapıyı açmayın abi. O
Al abicim.
Kanki ama yaptığınız ayıp bak, adam ölmüyor da.
Al abicim al.
Arkadakini yanlışlıkla vurdum.
Akosa kanka ne yapıyorsun?
<laughs> Allah'ım.
Akose. Adamda no flip var.
Kaçalım diyor adam. Kardeşim.
No flip, aynen no flip.
Abi o zaman biz hemen kapıyı açarız siz.
Oğlum yürüyün lan yürüyün. Allah belanızı, kapı açık değil.
Siz şey yapmadan hemen kapıyı açarız.
Korumalar, adamlar çıkıyor bak. Diğer odasına seri gitmemiz lazım.
Abi böyle yaparsanız kapıyı açarız yani.
Oğlum adamlar kapıyı da açtı. Korumalar direkt girin. Sevenin yarısına var, bizde yok harbi diyorum.
Bakta bırakalım şunu. Hop tamam, çıkmadılar zaten.
Vermeyin oğlum zaten, vermeyin. Al işte. Oğlum böyle koruma mı olur ya?
Koş abi koş koş koş. Koş koş.
Oğlum koruma dedim, beni korur lan. Beni koruyan bir insan yok lan bu sunucuda.
La oğlum bak biri sıkıyor, dur.
Baksana oğlum.
Dur dur. İyi izle şimdi abi.
Suriye'den Yunanistan'a kaçanlar gibi anasını satayım.
İyi izle, dur buradan.
Mülteci kampına girdik kardeş.
Buradan nerede 20 saniye görümsüzlük takıyoruz.
Yakayım ben şurayı. Beyler LR odasına zar zor girdik. Video bitti mi?
Abi görüyorlar.
Kaç kişi çıktı? Oğlum adam duruyor, deli misiniz?
10 saniye görünmezlik taktım.
Kolay.
<laughs> Çok iyi ya.
Şaka.
Görünmezlik de efsane oluyor yani.
Girmeyin oğlum, nereye giriyorsunuz?
Ama bu silahlar niye alınmıyor? Tamam bitti abi.
Bitti, öl video. Video bitti mi? Hyper video bitti mi? Aynen kanka, bitirdim ben videoyu şu an. Videoyu durdurdum. Yeni videolar çekeceğim de biraz. Minecraft falan çekeceğim. Gelin Minecraft oynayalım. Ananı avradını, elektrikte kesildi.
Allah'ım komedi ya. Komutçu beni çok güldürüyor. Dur.
Beyler bak, doğru düzgün oynayanı şunu alalım artık.
Evet beyler doğru düzgün oynayın diyor.
C'de.
Ben yine taktiğimi yapıyorum.
CB market. Yürü yürü bak, direkt yürü, direkt yürü.
Buradan ne yapacağım abi?
Bak 6 kişi olduk bak, sıra.
Ama abi bunlar açıyor ya.
Her skill attığımda bak bir tık yükseltiyorum. Yürü yürü.
O zaman bunu siz istediniz abi.
Abi adama baksana, adam kalmış orada.
Şimdi çok pis çok pis yapıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Ha tamam, bok bastırırsız abi.
1, 2 geliyor.
Bak ben bu kadar net konuşuyorum.
<laughs> Şimdi ilk önce 20 saniye ölümsüzlüğümü aldım abicim.
Abi gelin ölün.
Bir de nerede benim?
Bak şu an 20 kişi yetti.
10 saniye görünmezlik.
2 dakika sonra 22 kişi yine olur.
10 saniye görünmezlik.
Abi bizim adam nasıl ölüyor ya?
<laughs> Evet beyler.
Adamlar nereden çıkıyor?
<laughs>
Hile, Allah çarpsın hile gözükmüyor.
Evet arkadaşlar bütün T takımını dağıttık. Çok <laughs> Dediğim gibi.
Abi hileyi de bak bir zamana kadar açarsın yani, anladın mı?
Abi nerede lan adamlar?
Şimdi bak revledim revledim revledim. Korumalar korumalar. Öldürün lan milleti, acımayın acımayın. Bak iki defa hak sıfır yaptım anası, korumalara bak ana. Oo korumalar ne yapıyorsunuz siz ya?
<laughs> Yargı dağıttım lan. Lan sen de öl. O da öldü beyler. Çok harbi diyorum bu sefer yargı dağıttık bu el.
Beni de revledi. Oğlum adam gözükmüyor harbi diyorum. Adam nerede diyorlar korumalar.
<laughs> Adam gözükmüyor diyorlar.
Ben yoktum. <laughs> Blind yaptık bir daha yap.
Şimdi LR odasına bir uçuş yapıyordum ki halletti abi.
Bak abi bak biz bir yer bulalım tamam mı? Aa box ringine var ya, yemin ederim giremezler. Şaka şaka, yemin etmeyeyim de. Bak korumalar direkt koşun bak box ringi.
Son el diyelim.
Bak boğazım ağrıyor zaten komutan.
Boxing'i.
Kim öldürdü onu?
Ha orada bir yerde dur. Nerede baba elemanlar?
Az kaldı, sınırsız mermi açacağım.
O şekil. Hacı sen o zaman şimdi bekleyin, siz bekleyin.
Nerede bu? Oğlum bizim korumalar içeride değil miydi?
CTRL-V diyoruz. Aa alamıyoruz alamıyoruz.
Kim sıkıyor kanka? 3600 var, alamıyorum. Alma kanka, boş ver.
Abi ben de alamıyorum.
Vur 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 vur.
Bu şekilde olmaz.
Acun abi sakin ol.
Tamam abi bunu siz istediniz.
Abi bastırdık gibi, bakayım adam ölmüş mü? Nerede bu adam? Ölmemiş. Ölür mü hiç?
Burada bekliyorum ben.
Ölse bile kendini revliyor.
Burada bekliyorum. Bekleyin oğlum.
Koruma bak bir taktik yapayım bak. Evini izle.
Taktik kanka bunlar. Şimdi topuk yapıyorsun bir de o da taktik. Dur yapacağım.
Abi bu adamlar vurulmuyor.
Her round bizim iki defa hak sıfırlı hakkımız olsun. Yoksa böyle bastıramıyoruz.
Bu adamlar vurulmuyor lan. Oho çok iyi çok iyi, dur.
Bastırdık da bunu.
Ama bu adamlar vurulmuyor şuradaki eleman abi.
Akoso'yu kardeşim bekle geliyorum. Bekle. YouTuber çıkmadı oğlum, deli misin? Duruyor.
Şu AWP'yi
Beni CT alın kanki, bak kulağım her yerim ağrıyor. Yapma oğlum, oha.
bir alayım. Geberdi abi. Abi dur.
Bir hak sıfırlı yapmış ha.
Lan dışarı düşmedi.
Kanki bizde de ölümsüzlük var biliyorsunuz artık, biz beynimizi kullanıyoruz artık.
<laughs>
Yürüyün bak direkt box ringine abi ya, beklemeyin lan şurada.
Evet beyler, bir videonun daha sonuna geldik.
Abi koş direkt box ringine, adamlar zaten gelecek.
Hala onlar komut veriyor ama bayağı el oldu yani.
Bak kapıyı açmayın ha.
İsyan atmaya çalıştık ama atabildik mi bilmiyorum.
AKM Allah belanı yine kör etti beyler, elektrikler gitti.
<laughs> Ulan yine şeyi kullandılar.
Ben görüyorum ama.
İsyan atabildik mi bilmiyorum.
Ben görüyorum, ben görüyorum.
Harbi komutçu iyiydi bu arada. Bir de tam trolleyemedik ya.
Göremiyormuşum.
Bu ilk videomuz zaten, ilk troll videomuzdu.
Adam hile.
Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoyu bir like diyebilirsiniz abi.
Yürü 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 gir şuraya. Abi girdiğinizde bir şey yapın bir de.
Oruçlu oruçlu çekiyor. Siz de bir like deyin.
Gel lan şimdilik.
Bu arada HexaClan'ın IP adresini vesaire bırakacağım.
Kanki ben tek girdim yalnız ya.
Gelip burada oynayabilirsiniz. Güzel sunucu. Bu arada isyan menü sadece videoluğuna özel açtırdık.
Can yok oğlum.
Yoksa devamlı isyan menü açık olan bir sunucu değil.
Herkesin öyle kanka.
Sizleri seviyoruz. Hadi Allah'a emanet olun.
Kapıyı açın, kıl oldum.